Evet arkadaşlar, ben şöyle İdil'e bir ozma çikolata aldım. Şimdi ona getiriyorum. Merhaba, ne haber?
İyi.
Bak sana ne getirdim kızım. Çikolata aldım. Dur şu camı kapatayım. Çok rüzgar var. Heh. Sana çikolata getirdim İdil'ciğim. Yemeden önce biraz uyumak ister misin?
İsteyim.
Tamam, sen güzelce yat o zaman. Hı. Ben de gidiyorum. Ay, ben İdil'in çikolatasını çalayım da ben yiyeyim bari. Ha. Ay uykusunda bu kız gülüyor ya. Ben şimdi bunu nasıl yiyeceğim? İdil, ya İdil. Heh, şimdi ben bu çikolatayı şimdi yemeyeyim. Bunu ben saklayayım. İdil de bulamasın. Sonra yerim. Nereye saklasam? Nereye saklasam? Ay, dur şu çikolatayı ben İdil'in çantalarından birine saklayayım. Heh, şöyle araya sokayım da görmesin İdil. Heh, şimdi yerime yatayım da anlamasın. Heh. İdil, uyandın mı? Aa, çikolatanı yemedin mi sen?
Yemedim.
Nasıl ya, yedin ya.
Yedim evet.
Ha, yedin. Elinde mi uyumuştun acaba İdil? Yoksa çikolatanı bebeklerden biri mi aldı, sakladı? Kim sakladı? Kim sakladı İdil'in çikolatasını? Acaba kim sakladı İdil? Gel soralım hepsine tek tek. Gel hepsine tek tek soralım kızım, gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Kim aldı? Kurbağa mı? Tavşan mı? Ayşe mi?
Sen benim niye
<laughs> O mu aldı acaba? Belki de çilek tavşan aldı. O mu aldı? Aa!
Banyoyu yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ben banyoyu yapacağım.
Sıcak banyoya mı atacaksın kurbağayı? İdil gel o zaman nereye sakladığını bulalım, arayalım. Gel kızım. Gel, gel kurbağaya soralım. Nereye sakladın? Yastıkların arkasına mı sakladın? Oyuncakların içine mi sakladın? Nerede bu? Dolabına mı sakladın? Gel bir dolabına bak istersen İdil. Dolabında olabilir mi? Belki de dolabına koydu. Bak bakalım. Burada var mı bir şey? Burada bir şey yok. Aa, burada yok anneciğim.
Anne, şimdi Bak.
Beşiğe mi bakacaksın? Bak. Hadi bakın kurbağayla birlikte. İdil, sen saklarken izlemişsin, uyumamışsın. Sen var ya sen hemen buldun Ozmo çikolatanı. Tamam, kurbağaya ne ceza verelim? O sakladı değil mi?
Suda bayı da
Sıcak banyo ne demek ya? Sıcak suya mı koyacağız banyoda?
Evet, kubayı.
İdil, ne kadar korkunçsun. Hayır, ona başka bir ceza verelim. Ne cezası verelim? Evi temizlesin. Temizlik yapsın.
Oy oy. Hadi, temizlik yap.
Bırak onu. Temizlik yap. İdil'in çikolatasını sakladığın için cezalısın.
Hesabına bu.
Heh. İdil, sen şimdi yine mi uyuyacaksın yoksa?
Hayır.
Uyumayacak mısın?
O senin ayağına kadar ben de çikolatamayayım.
Tamam, çikolatanı ye. Ama istersen azıcık uyu, ben de şey yapayım sana. Bir sürpriz hazırlayayım.
Oğlum.
Tamam mı kızım? Hadi uyu sen. Aa, arkadaşlar, şimdi de ben saklayacağım çikolatasını. Ay, ben yemek istiyorum çünkü. Ver ver. Heh. Ay, nereye saklayayım, hemen de buluyor. Çünkü gözü açık uyuyor bu kız. Kız buluyor. Nereye saklayalım arkadaşlar? Dur, İdil görmesin. Arkasını dönüp uyumasını bekleyelim. Ben o zaman görmez. Heh. Şimdi görmez. Nereye saklayalım? Şöyle. Şuraya saklarsak hiç bulamaz. Hadi ben de yatayım yatağıma da anlamasın. Ha? Ay İdil'cim, uyuyor musun hala? Günaydın. Oo, çikolatanı da yemişsin ha. Yedin mi çikolatanı?
Hayır, ayağım
Arayalım derken çikolatanı yedin mi?
yemedim.
Nerede? Yine mi çocuklar aldı?
Evet.
Hemen aramaya geçiyor. Sor bakayım önce kim aldı?
Kurbağa. Yine
Hayır, hayır, kurbağa almadı.
Ayşe. Yine ben sakalım. Evet, ben.
Ay evet, bu sefer buldu Ayşe'nin sakladığını.
Bu sefer seni
Bu sefer Ayşe saklamış İdil çikolatanı. Hadi hemen bulman lazım.
bu sefer ben arabada geçtirdim.
Ne yapacağız? Ama o ceza olmaz ki.
O da yürüyorsun.
Ha, arabayla gezerken yorulsun. Ah canım.
Nerede?
Nerede ya? Oh, bu sefer görmedin nereye sakladığını. <laughs> Ne yapacaksın İdil? Nasıl bulacaksın Ozmon'u? Ne yapsak? Ben sana yardım edeyim mi? Sıcak soğuk mu oynasak?
Oyun.
Hadi gel o zaman. Sen yaklaş bir yerlere. Burası değil mesela. Burası çok soğuk. Bakalım. Burası da soğuk. Soğuk demek yakın değil demek, tamam mı? Buralarda değil demek. Şu an sıcak. Sıcak, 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 sıcak. Çok yakınsın. Çok yakın.
Çok yakınlardasın. Hayır. Perdede olabilir mi İdil? Perdeyi düşürdün. Dur, dur.
Anne böcek.
Böcek değil o, sinek anneciğim.
Dur. Domatesini.
Sinek, sinek. Böceklere, sineklere böcek diyor. İdil, çok yakındasın, Ozmo çikolatanı diyorum. Uf, perdeyi de bozdu. Uzaklaştın, uzaklaşma. Bak burası yakın, burası da yakınsa nerededir çikolata? Oo, düşüreceksin, düşüreceksin. Elin sıkışır, elin sıkışır. Heh. Nerede, nerede bulabilecek mi acaba arkadaşlar çikolatayı?
Ya.
Yakınlardaydın, uzaklaştın. Yakındaydın. Bak bakalım, bak, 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 bak. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. <laughs> Buldu.
Yine yiyeceğim.
<laughs> Hadi ye bakalım. Ayşe'nin cezası neydi? Arabayla gezip onu yormaktı. İdil öyle bir ceza verdi.
Evet. Şimdi arabamla gezdireceğim.
Şimdi arabayla gezdir bakalım. Ayşe'yi oturttur arabana.
Sugaya da gezdireceğim.
Tamam, çikolatanı da yersin. Önce bir Ayşe'nin cezasını verelim bence.
Önce açayım.
Önce Ayşe'nin cezasını verelim. Önce Ayşe'nin cezasını verelim. Açarsın. Dur, dur. Heh. Gezdir şimdi. Heh. Sen de mi oturacaksın? Hayır. Sen onu gezdir. Sen de yorulursun. Sen niye oturuyorsun? O zaman sana da ceza oluyor İdil.
Hayır, ondan suyundan.
Böyle. Ha, sen süreceksin.
Ben de kızarmayla.
Ayşe? Tamam. Kim sürecek sizi? Sen kendin gidebiliyor musun bu arabayla? Hadi git bakayım, gidebiliyor musun? Gidemiyor. Çünkü ön çikolatasını yiyerek gidecek. <laughs> İşte ben sana dedim.
Atamıyorum.
Sen önce bir Ayşe'nin cezasını ver. Sonra bunu açarız zaten. Hadi bir gezin, gezin bir.
Hayır, al.
Bir gezin de görelim nasıl ceza veriyorsun. Gez bakalım.
Hayır.
Hadi gez, ben açıyorum.
Atamıyorum.
Açana kadar sen de gez anneciğim. Böyle ceza. Böyle ceza bence hiç ceza gibi değil. Sen daha çok yoruluyorsun. Tamam, yoruldun mu? Açtım ben Ozmon'u.
Ziyara biraz daha süreyim.
Al bakalım. Çöpünü yere atmıyoruz değil mi İdilciğim? Ver bana. Ay resmen odasını pisletti. Git geri git, arabayla ezdin çöpü. Git geri. Heh, ver bakalım çöpü. Arkadaşlar çöpleri yere atmıyoruz. Bir de odasına atıyor ya. Çok ayıp. Ver bakalım.
Tepsiye.
Çöp kutusuna at değil mi İdil? Yedin mi çikolatanı? Ay ay İdil. İdil Ayşe'ye geliyor. Ver Ayşe'yi bana. Ver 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 ver. Ver o zaman üzerini kirletirsin Ayşe'nin. Ver. Ha.
Geldim.
Heh. Tamam, şimdi Ayşe'yi yerine koyalım. Heh, Ayşe'yi yerine koyduk. Ah, bu ne ya? İdil? İdil bebek olmuş. <gasps> Olamaz İdil, ne oldu sana İdil? İdil o sihirli Ozmo'ydu değil mi? Ay olamaz. İdil bebek olmuş arkadaşlar. Ben onu nasıl geri getireceğim? Ne yapacağız biz kurbağa Ayşe? Ne yapacağız? İdil bebek oldu. Sihirli çikolataymış o. Bir çözüm bulmam lazım. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Düşünmem lazım. Acaba ona da çikolata yedirirsek eski haline geri döner mi? Ha? Ay ne çirkin İdil, böyle değildi bebekken. Ay olamaz. Gel ben sana da bir çikolata yedireyim de belki kendine gelirsin. Ha? Ye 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 ye. Ha? Aa geldi. İdil bu sihirli çikolataymış ya. Ya sen nasıl kayboldun ya? Sen bebek oldun biliyor musun? Gel gitme. Ha? Ay ben de diyorum ki bu İdil'i ne yaptık biz? Ne oldu da bebek oldu ya? Çikolata sihirliymiş. Bence yeme artık İdil. İdil korkuyorum. Daha küçük bebek olursam. İdil? İdil yine kayboldu. Aa, bu ne? Bu ne ya? Ben sana dedim ya. Daha küçük bebek oldu ya. Of, yine mi ben sana çikolata yedireceğim? İdil ya, korkuyorum bak ya. Al bakayım şu çikolatayı da sen ye kalanını. Hemen kendine gel İdil. Çok korkuyorum. <laughs> Geri geldi İdil. İdil ben sana şu çikolatayı yeme diyorum. Çünkü hemen kayboluyorsun İdil. Korkuyorum bir yere gideceksin diye. Yeter artık. Hadi bitir. Başka yemiyorsun, tamam mı? Tamam bitti. Başka yok. Deve cüce oyunu deve.
Deve. Yandı.
<laughs>
Yandım.
Tamam devam. Olsun.
Cüce.
Cüce. Cüce.
Sen niye cüce olmadın?
İdil cüce. İdil de yandı.
Yok.
Bunu ağzından çıkar.
Çok yanmışsın.
Tamam.
Eğlendin.
İki kişi kaldı.
Ne?
Kazanan söyleyecek, tamam mı? Tamam. Devam et Ahmet Deniz.
Ben kazandım.
İkinizsiniz şu an.
Deve.
Evet deve.
Cüce. Cüce.
Oo güzel.
Çarptırmacalı aralarda.
<laughs> Evet.
Deve. Deve.
Evet.
Cüce. Otur.
<laughs> Aa, Erva kazandı.
Cüce.
Erva.
Oğlum.
O da mı kalktı?
Evet.
Ama o sonradan kalktı. Önce o kalktı. Hadi şimdi sen söyleyeceksin Erva. Sen geç.
O söylemeyi bilmiyor.
Deve diyecek, cüce diyecek ya, söyler. Hadi sen de yerine. Hadi bakalım. Yeni oyun İdil, geç yerine.
Ben oturacağım.
<laughs> Tamam.
Ayağa
Hadi başlıyoruz. Başladık.
1, 2, 3. Deve.
Evet.
Cüce. Deve.
Evet.
Cüce.
Şu an yanan yok. Devam.
Deve. Cüce. Deve.
<laughs> Hep aynı şeyi söyleme.
Cüce.
Arada bir deveyken bir daha deve de yansınlar, tamam mı?
Aa, aklıma fikir de geldi.
<laughs>
Ama söylemeyeceğim, ben olduğumda yapacağım.
Tamam. Hadi devam edelim.
Deve. Yandım.
Yandın Ahmet.
Bilerekten yandım ama.
Tamam. İki kişi kaldılar.
Ama bilerekten yandım.
Bakalım.
O yanmazdım.
Hadi bakalım. Tamam. Devam edelim. Yanan yok.
Cüce. Yardım edebilir miyim onlar? Aa, evet. Şey aklıma fikir geldi.
Dur bir dakika, oyun bitince söyle. Devam. Deve.
Deve.
<laughs>
Cüce.
Aynı anda yaptınız. Bir şey olmaz. Devam.
Cüce dedi.
Evet.
Deve. Ben olacağım. Kazanan oluyor. Eğlenen oluyor. Cüce eğlenen oluyor. Ha? Cüce.
Bence ikisi de kazanan olsunlar. Bitmiyor oyun. Seni mi çağırıyorlar? Tamam. Neydi adın?
Mira.
Mira. Elendin. <laughs> Tamam.
Tamam.
Zehra kazandı.
Ben yenilen yapıyor ya.
Yenen kazanan yaptı ya. Az önce kazandı ya.
Tamam o zaman yananlara su dökelim.
Akıllı.
Susalım.
Yananlara.
Evet.
<laughs> Hadi.
Ben ıslanmak istemiyorum. Ben banyo.
Yok yok, olmaz. Başka bir oyun oynayalım şimdi. Deveci de bitti.
Aa, sıcak.
Evet, söylüyorum.
Daha yapma.
İdil.
Daha yapma. Daha yapma. Daha başlama.
Evet, şimdi İdil başlıyor. Pembe. İkra sarı. İdil bakmıyor.
Bir.
İdil pudra rengi. Basabildi mi? Hayır, su yeşiline bastın.
Bu.
Yanlış.
Buna bas.
Ya. <laughs> İkra mavi.
Ya anne.
Ne oldu?
Çok sıkıldı bu.
<laughs>
<laughs> Sıkılıyorum.
Hadi o zaman saklambaç oynayın.
Alıyor mu? Saklambaç.
Hadi gelin. Verdim ben. Çek hadi.
Çekiyorum ben. Çekiyorum. Yum gözünü yum.
Hadi gelin.
Tamam İdil ebesin, hadi yum gözünü, İkra saklansın. Seslice sayacaksın, bakma, arkanı dön. İdil. Hadi bul İkra'yı, tamam. İkra'ya hep Zehra diyor. <laughs> Nereye gitti bu kız? Yok mu? Nerede? Aa, geliyor geliyor geliyor. Ay ay. Yavaş yavaş. Hemen kaldır İkra arkadaşını. Acil yardım, müdahale. Yavaş. Gel şimdi bakalım. Doktor gelecek şimdi.
Geldim. Ne oldu?
<laughs>
Hastamız hangisi?
Burada hastamız. Muayene eder misin?
İlk önce yapması gerek.
Tam yatıyor. Neren acıdı göster <laughs> doktora.
Neden acıdı? Tamam gayet bir şey yok.
Tamam, şimdi oyuna devam edebilir mi?
Yere bandı saralım. Yere bandı sardık.
Tamam. İyileştin miydi?
Hayır. Elimi ya. Sardık.
Geçti.
Sardık. Sardık.
Devam mı?
Sonra.
Yavaş. İn, in aşağı in, aşağı in, düşersin.
Evet.
Tamam. Hadi şimdi İdil saklansın şimdi. Hadi.
İdi saklansın.
Hadi yum gözünü, koşmadan oynayın.
Ne?
İdil şimdi sen saklan.
İdi. Nerede?
Yum gözünü İkra.
Niye? Çünkü sen
Oynuyor musunuz? Kapatıyorum.
Oynuyoruz, oynuyoruz.
Yum gözünü, İdil de saklansın.
Sen var. Hadi.
Yine İdil yumuyor.
Dur, geliyor. Bir daha.
Say ama İdil, birden 5'e kadar say. 1, 2. Bilmiyor musun? 1, 2, 3 biliyorsun ya. Saymadan gitti.
Hı?
Beyin hücreleri ölüyor, kafa kafa vuruyorlar.
<laughs> İkisi kardeşler değil mi? Ne güzel arkadaş gibi. İdil koşma. <laughs> Burasıydı, yanlış yere ebeledin.
Hadi sayın.
Hadi bitti bu oyun.
Ben sayıyorum. Ben de böyle yapayım. Sayıyorum.
Yerden.
Bak. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4.
Hayır hayır hayır, dışarı çıkmak yok. Ama öyle olmaz. Duvara döneceksin İkra.
Böyle yapacağım. Sonra oynayacağım. Tamam mı? Hadi oraya. Ne
Hayır.